Melih Aşık, Helâlleşelim. Davutoğlu ile Bahçeli koalisyon turu çerçevesinde yaptıkları görüşmede seçim kampanyasında birbirlerine karşı sarf ettikleri ağır sözler nedeniyle karşılıklı helalleşmişler. İyi de helalleşme nasıl oldu? Ayrıntıları nedir? Şöyle olmuş olabilir mi acaba? Sayın Bahçeli, kampanyanın o sert ortamı içinde istemeyerek de olsa zat-ı alinize karşı ağır sözler söyledim. Mesela hiç unutmam, bir yerde utanmaz dedim, bana hakkınızı helal eder misiniz? O lafınızın üzerine ben de ağır konuşmuş, kıymetli şahsınıza şerefsiz demiştim. Asıl siz bana hakkınızı helal eder misiniz? Hiç unutmam, bir mitingde fena halde gaza gelmiş değerli şahsınıza haysiyet celladı demiştim. O gaza gelme meselesini hiç açmayın. Ben de size bir defasında gaza gelmiş muhterem şahsınıza hırsız, namussuz, ahlaksız gibi şimdi tekrarlamaktan dahi hicap duyduğum ifadeleri kullanmıştım. Gene hiç unutmam, bir mitingde iddiasını ispat etmeyen şey, affedersiniz şey demiştim. Hiç unutur muyum, namert demiştiniz. Aslında o kelimeyi asla kullanmak istememiştim ama malum seçmen bizi zorluyor. Sizden seçmen adına özür diliyorum. Ben de aynı şekilde bize ağzımızı bozduran seçmen adına özür diliyorum. O laflar havaya, dostluklar tavaya diyorum. Melih Aşık, Milliyet.